Evet arkadaşlar, bir önceki derste görünüm atamayı gösterdik. Bu dersimizde ise kamera kısmında kamera atamayı göstereceğiz. Kamera ataması var olan bir kameramız vardı zaten SolidWorks'te gelen. Bir de Visualize'ın kendi kameraları da ekleyebiliriz. Buradan yeni kamera diyerek yeni bir kamera atıyoruz. Kamera ayarlarını yine burada değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Burada şöyle düzleştirelim. Kamerayı da istediğimiz zaman şöyle düzenleştirebiliriz. İşte dediğimiz gibi şuradan seçip işte buradan teker teker de döndür kullanabilirsiniz. Döndürü buradan seçebilirsiniz. Tabii bu sizin elinizde. Ya da ne bileyim taşıma işlemi buradan böyle. Hepsini bir bütün, bu da ya da şöyle böyle duruma göre değişir. Ben hepsinin genel bir bütün olduğu şunu kullanabilirim. Şunu kullanmak istiyorum. Neyse, kameramıza gelelim. Yeni bir kamera attık zaten buraya. Kameranın ismini buradan değiştirebilirsiniz. Dilerseniz siz yeni kamera da ekleyebilirsiniz. Kameranın ismi ne olsun? VS yeni diyelim. Yeni kameramız olsun. VS yeni olsun. Bu kameranın ismini buradan değiştirebiliriz. İşte zemin üzerinde tut. Bunu belirleyebiliriz. Ya da zeminden ayrı da bırakabiliriz. En boy oranı buradan belirleriz. Buradan işte kare 1'e 1 ya da 35'e 3, 3.2 dediğimiz TV dediğimiz HDV. Genelde HDV şeklinde kullanıyorlar. Ama ben bu kameranın işte o takları görünümünü ben bunu webde kullanacağım diyorum ve boyutu 1600 değil de işte şu 1600 demeyelim de 1900'e işte 1000 2000 olsun. Bunu kilitle değil de kilitle dediğimizde herhangi bir şey yapamayız çünkü kilitli. Kilidi kaldıralım. Kilitten çıkartalım. Burada perspektif var arkadaşlar. Perspektif dediğimiz şey değiştireceğiz. Bakacağız. Burada 360 kamera var. 360 derecede. Ben perspektifi seçiyorum şimdi. Tabi alternatif de vardı ama ben perspektif seçiyorum. Evet arkadaşlar, bunu anlattığımıza göre işte perspektifini burada belirleyebiliriz. Gördüğünüz gibi yani bu dediğimiz şuradan mouse'un orta tekerleğiyle de oynadığımızda zaten kendini belli ettiriyor. Yani şunu tıkladığımızda orta tekerlekte izometrik dediğimiz perspektif bakış açısıyla da bakabiliriz. Bunu böyle anlattığımız için bu şimdilik kalsın. Alan derinliği de şey yapabiliriz. Alan derinliği dediğimiz işte kameranın işte odak mesafesi, işte diyafram, işte odak durma noktası. Bu genelde fotoğrafçılar bunu daha iyi, daha net, daha güzel şekilde kullanıyorlar. Siz dilerseniz bunu kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Şu an var olan, Mesela kamerayı kullanıyorum. Profesyonel olan arkadaşlar varsa fotoğrafta burayı da oynayabilirler. Odak noktasını, lensi vesaire, diyaframını her birini belirleyebilir. Dönüştürücü kısmına geldiğimizde burada modify dediğimizde işte ölçeklendirme dediğimiz yine hakeza öyle. Boylamda işte bu döndürme kısmı. Bunu burada yaptığım gibi enlemde, bunu burada yaptığım gibi burada da yapabilirim arkadaşlar. Bunu boylamında elle de yapabiliriz. Yani şuradan işte mouse'un sağ tikiyle ya da sol tikiyle yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorum. Dikkat ederseniz işte görünüm penceresini göster. Şöyle yakınlaştırıp uzaklaştırmada buradan görebilirsiniz. Bunu buradan. Stereo kısmı da bunu mono ya da stereo ikili, stereo, ben mono da kullanıyorum. Filtreler burada işte hani bazı fotoğraflar var ya, filtre. Yani diyelim fotoğrafı değiştiriyoruz. Hangisi? Mesela şu filtrede böyle fotoğrafı filtreleyelim. Şöyle bir filtre kullanalım. İşte vinyet dediğimiz arkadaşlar vinyetini ayarlayabiliriz. Burada konsantratını ayarlayabiliriz. İşte burada karartma şeklinde kullanabiliriz. Bu duruma göre ışıklandır. Yine hakeza doygunluk. Bunun ayarlarıyla oynayabiliriz. Ben pek fazla işte görüyorsunuz resimde oynayabilirsiniz. Ben bunu pek filtre kısmını pek kullanmadığım için bunu es geçiyorum. Yine siz dilerseniz kullanabilirsiniz. Gama tekrardan eski haline getireyim. Gamamız belli olsun. Parlaklığını da biraz düşürelim. Bunu bununla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an şunlar, şu ideal, şu gama yüzdesini de biraz eski haline getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. 1.72 şimdilik iyi. Bu parıldamayı etkinleştir. Bu parıldamayı işte yoğunluktur, işte yarıçaptır, eşiktir. Bu yine aynı şekilde pozlama ile ilgili durum. Siz bununla da oynayabilirsiniz. Bu da sizin elinizde. Ben yine bunu görmezlikten gelirim. Gelişmişlik bu kadar. Kameralar bu kadar arkadaşlar. Kamerayı bu şekilde atayabiliriz daha doğrusu. Kameramızı da ayarladık. Bir sonraki derste arkadaşlar render almayı göstereceğiz. Render nasıl alınır, nasıl edilir, nasıl olur onu derinlemesine inceleyelim arkadaşlar. Şimdilik beni de dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.